Rwanda yaralarını sarmaya çalışıyor. Ülke genelinde şimdiye kadar 12 binden fazla Gacaca mahkemesi kuruldu. Suçlular mağdurlarla yüzleşti. Toplumsal bütünlüğü yeniden sağlamaksa oldukça güç. Bir başka çatışma bölgesi Nepal'de ise iç savaş 15 bin kişinin ölümüne, 100 binden fazla kişinin ise yerinden edilmesine yol açtı. 10 yıl süren savaşta en çok yara alanlarsa kadın ve çocuklar oldu. Çatışmalar resmi olarak 2006 yılında sona erdi. Ancak siyaset sahnesinde sağlanan istikrar toplumsal alanda kadının konumlanışına etki etmedi. Nepal'de kadına yönelik şiddet türlü şekillerde devam ediyor. Nepalli kadınların huzurlu bir hayat için verdikleri mücadeleye mercek tutuyoruz şimdi. Çiftlik hayvanlarına yiyecek toplayan Divya için iş dolu yorucu bir gün daha. Nepal'in Chakiro köyünde hayatı idame ettirmek oldukça zor. Ancak Divya yaşam mücadelesine hiç yabancı değil. Gerçek adını gizlemeyi tercih eden Divya yürek parçalayan olaylara maruz kalmış. Uzun yıllar istismara uğramış. Aile içi şiddet görmüş. 19 yaşındayken rahat bir eve kavuşup bir yuva kurmak umuduyla evlenmiş. Ancak kocası kuyumculuk yapmak için Hindistan'a taşındığında ve Divya'yı gaddar akrabalarıyla yalnız bıraktığında bu hayaller de paramparça olmuş. Kocası Hindistan'da iki ayrı kadınla daha evlenip dönerken birini yanında getirmiş. Divya bu olayın üzerine her şeyin daha da kötüye gittiğini, kocasının onu her gün dövmeye başladığını söylüyor.
phone गरेर 6 महिनासम्म त मैले यो भात कस्तो खाएँ, कहाँ हिँडेँ, मैले तपाईँलाई नै भनेँ नि। त्यो कान्छो छोरो फेरि त्यस्तै बाउ ल्याएर कुटिदिएर सानोको भयो, रोइ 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 रोइ
Beni ve oğlumu her gün döverdi, kafamıza, omzumuza ve bacak aramıza vururdu.
Ardından kocasının ailesi Divya'yı tamamen reddetti.
आइपुग्यो त बन्द भइहालेछ, पहिरो गएछ, बाटोमा पहिरो गएछ।
Bütün aile için köle gibi çalışmam gerekiyordu ve bize yiyecek bile vermiyorlardı.
छोरो त फेरि फर्केर गएछ। अनि फोन गरेर 6 महिनासम्म त मैले यो भात कस्तो खाएँ।
Sadece yemek artıklarını yiyebiliyorduk.
Maalesef Divya'nın travmatik hikayesi istisnai bir durum değil. Nepal merkezli siyasi grup Sati'nin yaptığı bir ankete göre ülkedeki kadınların %95'i şiddet gördüklerini ifade ediyor. Bunların %80'i kendi aile üyelerinin uyguladığı şiddete maruz kalıyor. Birçoğuna hemen her gün şiddet uygulandığı bildiriliyor. Öte yandan 2001 yılında Nepal hükümeti tarafından yürütülen bir çalışmaya göre şehirlerde yaşayan kadınların 1/3'ü kadınların dövülmesinin kabul edilebilir olduğunu düşünüyor. Nepal'de kadınların uğradıkları istismar her zaman fiziksel değil, daha sinsi yöntemler de kullanılıyor. Priti Divya'nın evine bir saat uzaklıktaki dağlık Suspa Kısanamavoti köyünde yaşıyor.
21 yaşındaki kadın 4 kızı olan bir ailenin ikinci çocuğu. Priti'nin gerçek adı da kimliğini korumak için değiştirildi. Priti'nin uğradığı kötü muameleler ailesi onu 14 yaşındayken evlenmeye zorladığında başladı. Birleşmiş Milletler verilerine göre Nepal'deki kadınların %40'ı 15 yaşına geldiklerinde evlendiriliyor. Bazıları ise daha 10 yaşını bile doldurmadan gelin oluyor. Bu kız çocuklarının sadece çocuklukları çalınmıyor. Aynı zamanda çok küçük yaşta evlendirilen bu kız çocukları ciddi sağlık problemleri de yaşayabiliyor. Purnima Mane, Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'nda çalışan bir toplumsal cinsiyet uzmanı.
Erken yaşta evlilik çoğu zaman da erken yaşta anne olmak anlamına geliyor ve kadınların vücutları bu kadar erken çocuk sahibi olmayı kaldıramaz.
Early marriage often means early motherhood, and women's bodies are not really meant to have babies that early. As a result of which, you see in Nepal very high rates of maternal mortality.
Bunun sonucunda Nepal'de gebelikte anne ölümü oranlarının çok yüksek olduğunu görüyoruz.
Priti'nin yeni eşi ona ve ailesine iyi bakacağına söz vermişti. Ancak o da sözünü tutmadı. Bunun yerine Priti'yi dövmeye, hatta ona işkence etmeye başladı. Priti sonunda annesi tarafından kurtarıldı ama sorunları bununla bitmedi. Yaşadığı bölge Nepal'in kanlı iç savaşı sırasında Maocuların kontrolüne geçti. Bölgedeki isyancılar gerekirse silah zoruyla kadınları ve genç kızları hükümet güçlerine karşı yürüttükleri savaşta onlara katılmaya zorlamaya başladı. Priti sığınacak bir barınak bulma umuduyla başkent Katmandu'ya kaçtı. Katmandu'da hizmetçilik yapmaya başladı. Fakat huzur bulduğu yerler kısa zamanda birer birer tahrip edildi. Patronun oğlunun tecavüzüne uğradı. Priti hamile kaldı ve işten ayrılmaya zorlandı. Zor bir karar onu bekliyordu. Doğum yaptıktan sonra çocuğunu istemeyerek bir yetimhaneye bıraktı.
एक रात राखेर फेरि फर्काएछ।
Oğlum benimle kalamazdı.
अनि नानी पनि त्यतिखेर कति दुब्लो भइसकेको थियो।
Onu yanımda götürsem insanlar bir babası olmadığını fark edeceklerdi. Oğlum bir tecavüz sonucunda dünyaya geldi. Toplum bizi dışlayacaktı.
Oğlu halen o yetimhanede. Priti'nin ise onsuz yaşamak dışında bir seçeneği yok.
अनि अहिले दुई अनि यति बेला दुईवटा भए त फेरि गाउँले कस्तो नराम्रो भनिसक्थ्यो, अर्कै को कसको नानी लिएर आएछ भन्थ्यो।
Küçük oğlum hiçbir zaman aklımdan çıkmıyor.
अनि त्यो भयो।
Bu şiddet ve istismar hikayelerine rağmen Nepal'de Priti ve Divya gibi kadınlar için biraz umut ışığı doğmaya başladı. Koşullar yavaş yavaş değişiyor. Nepal hükümeti kadınlara tanınan hakları arttırıyor ve onlara daha fazla yasal korunma imkanı veriyor.
Forced sex in marriage has been declared illegal.
Evlilikte cinselliğe zorlanmak yasa dışı ilan edildi.
We also find that there's a domestic violence bill that the government is looking at very seriously.
Ayrıca hükümetin çok ciddiye aldığı bir aile içi şiddet yasası olduğunu öğrendik.
These are very good signs.
Bunlar çok iyi işaret.
Bu sırada Divya ve Priti de hayatlarını rayına oturtmaya başladı. Şu anda 41 yaşında olan Divya küçük bir arazi satın aldı. Arazinin içinde de bir evi var. Tüm zamanını çocuklarını yetiştirmeye adıyor. Priti ise güvenli bir şekilde anne babasının yanına döndü. Annesi okula gitmesine ve eğitimini tamamlamasına yardımcı oluyor. Her iki kadın da şimdi şiddetten uzak daha parlak bir geleceğe umutla bakıyor. Bu Nepal'de günden güne daha fazla kadının paylaşmayı umduğu bir ideal. Rwanda ya da Nepal. Savaşın tortuları sadece bireylerin bilinçlerine değil, toplumların kimliklerine de etki ediyor. Bir gecede kendisine düşman olan komşusuna bakan Ruandalı da, sokaktaki her erkeğin küçümseyen bakışlarına maruz kalan Nepalli kadın da aslında şiddetin tortularını temizleme çabasında. Ve bu yorucu mücadelenin sonu maalesef yok. 21. yüzyılda bu haftada aktaracaklarımızın sonuna geldik. Haftaya yeni insan hikayeleriyle yine karşınızda olacağız. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.